Hepimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun kudretini ve ihtişamını biliriz. Peki sıradan bir vatandaşın, bir esnafın ya da bir çiftçinin doğrudan padişahın huzuruna çıkıp şikayetini iletmesi ne kadar zordu? Cevap neredeyse imkansızdı. Ancak haksızlığa uğrayan, tüm kapılar yüzüne kapanan o kişi için son bir çare, adeta bir imdat freni vardı. Bu tarihimizin en dramatik ve az bilinen adalet arayışı yollarından biri. Ateş İstidası, yani ateş dilekçesi. Bugün yüzyıllar öncesinin İstanbul'una gidiyoruz. Sarayın katı kurallarını delip geçen, dumanla yazılmış bir dilekçenin sırrını çözüyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Peki bu sistem tam olarak nasıl işliyordu? Öncelikle şunu anlamalıyız. Osmanlı'da adalet mekanizmaları çok katmanlıydı. Mahkemeler, kadılar, divan. Ama bazen makam sahipleri zalimleşir ya da şikayet bizzat yüksek rütbeli bir devlet adamı ile ilgili olurdu. İşte o zaman son merciye, yani padişaha doğrudan ulaşmak gerekiyordu. Dilekçe sahibi şikayetini bir kağıda yazar, bu kağıdı hava geçirmez özel bir kutuya koyardı. Ardından bir kayık kiralar ve padişahın o sırada bulunduğu sahil saraylarından birinin yakınında, özellikle de padişahın balkonda veya pencerede oturduğu bir anı kollardı. O an geldiğinde haksızlığa uğrayan kişi o kutuyu ve içindeki samanları, talaşları ateşe verirdi. Anında yükselen simsiyah duman. İşte bu duman ateş dilekçesinin kendisiydi. Bu bir yardım edin çığlığıydı. Dumanın anlamı şuydu. Ey hükümdar! Son ümidim sensin, sana sığınıyorum. Fakat bürokratik engeller yüzünden yanına gelemiyorum. Şimdi işin en önemli ve dramatik kısmına geliyoruz. Padişah bu dumanı görmezden gelebilir miydi? Hayır. Tarihçiler ve Naima Tarihi gibi önemli kaynaklar bize padişahın bu dumanı gördüğü an ne yaptığını anlatır. Padişah, gelenek ve töre gereği bu dumanı gördüğünde derhal birini gönderir, şikayetçiyi yanına getirtir, dilekçeyi alır ve bizzat dinlerdi. Bu bir emirdi. Duman sıradan bir yangın değil, devletin en üst makamına yapılmış resmi bir adalet çağrısıydı. Eğer dilekçe haklı çıkarsa, haksızlık yapan makam sahibi en ağır şekilde cezalandırılır. Hatta rütbesi elinden alınırdı. Tabii ki bu yol herkesin kolayca başvurabileceği bir yöntem değildi. Eğer şikayet asılsız veya önemsiz çıkarsa, bu kez dilekçe sahibinin kendisi cezalandırılırdı. Bu yüzden ateş istidası gerçek bir son çare ve büyük bir riskti.
Ateş İstidası, Osmanlı İmparatorluğu'nun sadece bir bürokrasi yığını olmadığını, aynı zamanda halkın adalete ulaşma arzusunu ciddiye alan, yer yer dramatik ve etkili yolları olduğunu gösterir. Adalet arayışının katı kurallar içinde bile ne kadar yaratıcı ve kararlı olabileceğinin mükemmel bir örneği. Sizin bu konuda düşünceleriniz neler? Sizce günümüzde bu tarz dramatik bir adalet arayışı mümkün mü? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla az bilinen tarihsel konuyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.